Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere nasıl genç kalırsınızın formüllerini anlatacağım. Yaş, boy, kilo gibi işe yaramaz rakamları hayatınızdan çıkartın. Güler yüzlü arkadaşlar edinin. Sizi sıkan, boğan ve sizi mutsuz eden arkadaşlarınızdan uzaklaşın. Hayatınızın her döneminde öğrenmeye devam edin. Öğrenmekten geri kalmayın. Beyninizi sürekli çalıştırın, aktif halde tutun. Basit şeylerden keyif alın. İnsanları rahatsız etmeyecek şekilde sık sık kahkaha atın. O içinizdeki nefesi sonuna kadar tüketin. An gelir gözyaşların aktığında bırak aksın. Zorlama ağlamamak için. Kendini gözyaşlarına bırak ve rahatla. Etrafını sevdiklerinle donat. Ailen, evin, sevdiğin arkadaşlar, sevdiğin hayvanlar, çiçekler, bunlar etrafında olsun ki seni mutlu etsinler. Sağlığına özen göster. Unutma, dünyadaki en büyük zenginliğin sağlığındır. Seyahat ederken üzerinde sorumluluk duygularıyla seyahat etme. Seyahat ettiğin zaman bırak, sorumluluklarını biraz geride bırak. Tatillerini ve seyahatlerini böylece yap. Her fırsatta insanlara onları sevdiğini söyle. Evet sevgili dostlar, belki tamamı değildir ama bu söylediğim hususlara riayet ettiğiniz zaman bir nebze de olsa genç kalmanıza sebepler ihsan edecektir. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve muhabbetlerimle.